Birçok giden memnun ki yerinden. Çok seneler geçti, dönen yok seferinden. Gidenler eskide kalır, gidenleri özleriz. Çocukluğumuz eskide kalır, çocukluğumuzu özleriz. Mutluluğumuz eskide kalır, mutluluğu özleriz. Veya sevgilimiz eskide kalır, sevdiğimizi özleriz. Ama hepsinin ortak noktası eskiler. Bu yüzden eskileri özlediğimizi sanırız. Ama aslında eskiden kalan güzel anıları özleriz. Dedelerimizden, ninelerimizden bile duymuşuzdur. Ah, nerede o eski bayramlar? Nerede o eski düğünler? Nerede o eski komşuluklar falan filan. Özellikle de millet olarak çok özlüyoruz eskileri. İyisiyle kötüsüyle birçok anı sığdırdık hayatımıza ama nedense eskilerin ayrı bir tadı vardır her zaman. İşte bugün bu büyük özlem duyduğumuz eskilere bakacağız. Neden bu kadar özlüyoruz eskileri? Gelin beraber bakalım. Günümüzde insanlar sıklıkla geçmişe özlem duyarlar. Eskileri hatırlama ve özlem duyma eğilimi ilginç bir psikolojik fenomendir. Bunun çok fazla nedeni var. Nostalji ve anılar. Eskilere olan sevginin temelinde nostalji duygusu yatar. Nostalji, geçmişteki anıları hatırlama ve özlemle anma eğilimimizdir. Geçmişte yaşadığımız deneyimler hatırlanmaya değer anılar olarak zihnimizde canlanır ve bizi mutlu eder. Eskilere olan sevgimiz nostalji duygusuyla ilişkilidir. Özellikle çocukluk dönemi anıları insanların yaşamlarında özel bir yer tutar ve onları eskilere bağlar. Mesela mahalle maçlarımız, saklambaçta koyduğumuz A'dan Z'ye kadar bende gibi saçma kurallar, yakan topta durmadan can toplayan o Android arkadaşımız, çocukluk aşklarımız, üç liraya gittiğimiz internet kafe ve daha birçok şey. Bunlar unutulmuyor ve o dönemlere tekrar dönesi geliyor insanın. Neyse, nostalji konusuna daha detaylı bir şekilde bakalım. Nostalji, geçmişteki anıları hatırlama ve özlemle anma duygusu olarak tanımlanır. Yunanca kökenli olan nostos, evine dönme ve algos, acı özlem kelimelerinin birleşmesinden oluşan nostalji, özellikle geçmişe ait olan deneyimleri ve dönemleri romantik bir şekilde hatırlama ve özlem duyma eğilimimizi ifade eder. Nostalji duygusu genellikle olumlu bir şekilde algılanır ve kişilerin geçmişe dair hatıralarını canlandırırken mutlu hissetmelerine neden olabilir. Geçmişte yaşanan güzel anıları, ilişkileri veya deneyimleri hatırlamak nostaljik duyguları tetikleyebilir. Bu anılar çocukluk dönemi, gençlik yılları veya belirli bir döneme ait olabilir. Nostalji, insanların kişisel yaşamlarının yanı sıra toplumsal ve kültürel geçmişleriyle de ilişkili.
Bir şarkı, bir film, bir fotoğraf veya bir nesne geçmişe ait hatıraları canlandırarak nostaljik duyguları tetikleyebilir. Bu duygular insanların kendilerini bağlı hissettikleri veya aidiyet duydukları bir zaman dilimine geri dönme arzusunu tetikleyebilir. Nostalji, geçmişteki deneyimlerin idealize edilmesine ve güzel hatıraların seçici olarak hatırlanmasına bağlı olabilir. Genellikle geçmiş dönemlerin olumlu yönlerini hatırlarken zorluklar veya olumsuzluklar göz ardı edilebilir. Nostaljik duyguların gerçeklikten ziyade romantik bir algılamaya dayandığı söylenebilir. Nostalji insanların kimlik ve süreklilik hissini güçlendirebilir. Geçmişe özlem duymak, insanların kendilerini köklerine bağlı hissetmelerine, özdeşleşme ve süreklilik hissi kazanmalarına yardımcı olabilir. Ayrıca nostaljik deneyimlerin kişiler arasında bağ kurma, paylaşma ve iletişim kurma konusunda bir köprü görevi gördüğü de bilinmekte. Ancak nostalji duygusu sadece olumlu hatıraları hatırlatma ve özlem duyma anlamına gelmez. Bazı durumlarda nostalji negatif duyguları da tetikleyebilir. Kaybedilen bir yakının, bir hayat tarzının geride kalması veya kaybolan bir toplumsal düzen gibi unsurlar, nostaljik duyguların ardından dağınıklık, hüzün veya melankoli gibi hisleri tetikleyebilir. Nostalji, insanların geçmişe dair hatıralarını hatırlama ve özlemleme anma eğilimi olarak karmaşık bir duygusal deneyimi ifade eder. Her bireyin nostaljik deneyimleri ve tetikleyicileri farklı olabilir. Ancak genel olarak nostalji duygusu insanların geçmişe dair hatıralarını hatırlama ve özlemle anma eğilimi olarak karmaşık bir duygusal deneyimi ifade eder. Her bireyin nostaljik deneyimleri ve tetikleyicileri farklı olabilir. Ancak genel olarak nostalji duygusu insanların geçmişe dair bağlantılarını güçlendirme ve kişisel ve toplumsal kimliklerini şekillendirme potansiyellerine sahiptir. Güvenlik ve stabilite ihtiyacı. Günümüz dünyası hızla değişiyor ve belirsizliklerle dolu. Bu değişimler ve belirsizlikler karşısında eskilere olan sevgimizde güvenlik ve stabilite ihtiyacı etkili. Geçmişteki dönemlerdeki rutinler ve aşina olduğumuz durumlar bize güven verir. Eskilere olan sevgi, geçmişteki dönemlerin bize sağladığı güvenlik ve stabilite hissini yeniden yakalamak istememizle ilişkili. Bu konuyu daha detaylı bir şekilde inceleyecek olursak, güvenlik ve stabilite ihtiyacı, insanların fiziksel, duygusal ve sosyal açıdan güvende hissetme ve değişmezlik arzusuyla ilişkilendirilen bir temel ihtiyaç. İnsanların hayatlarında belirsizlikler ve tehditlerle başa çıkmak için güvenli bir ortamda yaşama ihtiyacı duyarlar. Bu ihtiyaç birçok farklı şekilde ortaya çıkabilir ve kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Fiziksel güvenlik ve stabilite.
İnsanların fiziksel güvende olma ihtiyacı, hayatta kalmak ve zarar görmemek için temel bir gereksinim. Fiziksel güvenlik, güvenli bir konut, sağlıklı bir çevre, yiyecek ve su gibi temel ihtiyaçların karşılanması ile ilişkili. İnsanlar fiziksel olarak güvende hissetmek için güvenilirlik, koruma ve istikrar ararlar. Duygusal güvenlik ve stabilite. İnsanlar duygusal güvende hissetme ihtiyacı duyarlar. Bu sevdikleriyle sağlıklı ve güvenilir ilişkiler kurmak, duygusal destek ve bağlılık hissetmek anlamına gelir. İnsanlar sevdikleri tarafından kabul edilme, anlaşılma ve sevgi görmek istedikleri için duygusal güvence ararlar. Duygusal istikrar ve güvenilirlik, sağlıklı bir zihinsel ve duyusal durumun korunmasında önemli bir faktör. Sosyal güvenlik ve stabilite. İnsanlar sosyal olarak güvende hissetme ihtiyacı duyar. Toplumda kabul edilme, ait olma ve toplumsal ilişkilerde istikrar arzusu var. Sosyal ilişkiler, insanların kimliklerini tanımlama, sosyal destek ve bağlılık hissetme açısından önemli. Sosyal güvence, toplum içinde yerini bulma ve toplumsal normlara uyum sağlama ile ilişkili. İnsanların kendilerini güvende ve dengede hissetmeleri için bunlar önemli. Bu ihtiyaçlar insanların yaşam kalitesini arttırır ve psikolojik sağlamlığı destekler. Güvenli ve stabil ortamda yaşayan insanlar daha rahat ve huzurlu hissederler ve daha iyi başa çıkma yetenekleri geliştirirler. Bu ihtiyaçlar karşılanmadığında ise kaygı, stres, belirsizlik hissi veya duygusal rahatsızlık gibi sorunlar ortaya çıkabilir. İnsanların yaşamlarını planlama, riskleri azaltma ve geleceği tahmin etme eğilimini de destekler. İnsanlar kendilerini güvende hissettikleri bir temel sağlandığında diğer ihtiyaçlarını karşılama, başarıya ulaşma ve kişisel gelişim gibi alanlara odaklanma fırsatı bulurlar. Değerler ve idealize etme. Eskilere olan sevgimizin bir diğer nedeni geçmişi idealize etme eğilimimizdir. Eskilere dair hatırladığımız şeyleri genellikle olumlu, seçici bir şekilde belleğimizde canlanır. Geçmişteki dönemlerde belirli değerlerin daha fazla ön planda hissettiğimiz için eskilere olan sevgimiz artar. Bu örneğin aile bağları, toplumsal ilişkiler veya doğal çevreyle ilgili değerler olabilir. Değerler, bir kişi veya toplumun önemsediği, benimsediği ve rehber aldığı prensiptir. Değerler, insanların düşünce, davranış ve tercihlerini yönlendiren inançlar ve normlar olarak tanımlanabilir. Bir kişinin veya toplumun değerleri, onların yaşam tarzlarını, hedeflerini, ilişkilerini ve kararlarını etkiler.
Değerler, insanların dünya görüşünü şekillendiren ve onlara bir anlam ve amaç sağlayan temel inançlardır. Örneğin dürüstlük, adalet, özgürlük, sadakat, empati, saygı gibi değerler birçok toplumda evrensel olarak kabul edilen değerler arasında. Bu değerler insanların etik ve ahlaki bir çevre içinde davranışlarını şekillendirir ve toplumun sürdürülebilirliği için önemli bir rol oynar. İdealize etmek ise bir şeyi veya birini ideal, mükemmel veya kusursuz olarak görmek ve abartılı bir şekilde övmek anlamına gelir. Değerlerle ilişki olarak insanlar bazen geçmiş dönemleri, kişileri veya yaşam tarzlarını idealize edebilir. Örneğin geçmiş dönemlere dair bir özlem duyduğumuzda o dönemleri genellikle olumlu ve güzel hatıralarla ilişkilendiririz. Bu hatıralar o dönemleri idealize edebilir ve gerçekçi bir şekilde hatırlamaktan ziyade romantikleştirme eğilimi gösterebilir. İdealize etmek değerlerle de bağlantılı olabilir. Örneğin belirli bir kişiyi veya lideri idealize edebiliriz ve onları mükemmel veya kusursuz olarak görebiliriz. Ki görmemeliyiz. Bu idealizasyon o kişinin değerlerine, niteliklerine veya başarılarına dayanabilir. Ancak bu objektif bir değerlendirmenin yerine geçerek gerçekçilikten uzaklaşma riski taşır. Değerleri idealize etmek veya idealize edilen şeylere övgüde bulunmak, insanların kimlik oluşturma, aidiyet hissi kazanma ve kendilerini daha iyi hissetme ihtiyaçlarına hizmet edebilir. Ancak bu idealizasyonun aşırı kaçması, gerçekçilikten kopmayı ve yanıltıcı bir algı oluşturmayı beraberinde getirebilir. Bu nedenle değerleri ve idealize etme eğilimini dengelemek, gerçekçi bir perspektif korumak ve eleştirisel düşünceyi sürdürmek önemlidir. Değerlerin ve idealize etmenin insanları düşünce ve davranışlarını nasıl etkilediği karmaşık bir konu. İnsanlar değerlerini belirlerken kişisel deneyimlerinden, toplumsal etkilerinden ve kültürel değerlerinden etkilenirler. Bu etkileşim her bireyin değerleri ve idealize etme eğilimi üzerinde farklılık gösterebilir. Kişisel bağlar. Eskilere olan sevgi, kişisel bağlarla da ilişkilendirilebilir. Geçmişte yaşanan deneyimler veya belirli insanlara olan ilişkiler, insanların hayatında anlam ve değer katmış olabilir. Bu kişisel bağlar, insanların geçmişe özlem duymasına ve eskilere olan sevgisine artmasına neden olur. Kişisel bağlar, insanların diğer insanlara veya nesnelere kurdukları özel ve anlamlı ilişkiler. Bu bağlar, duygusal, sosyal ve zihinsel düzeyde şekillenir ve insanların kimlik oluşturma, aidiyet hissi kazanma ve anlam bulma süreçlerine katkıda bulunur.
İşte bazı önemli kişisel bağlar. Aile bağları. Aile bağları insanların biyolojik aileleriyle veya seçtikleri aile birimleriyle olan ilişkilerini ifade eder. Bu bağlar ebeveynler, kardeşler, çocuklar ve diğer akrabalar arasındaki bağları içerir. Aile bağları, sevgi, destek, güven ve paylaşım gibi duygusal ve sosyal bağları içerir. Arkadaşlık bağları. Arkadaşlık bağları, insanların seçtikleri arkadaşlarıyla olan ilişkilerini ifade eder. Arkadaşlar birbirleriyle ortak ilgi veya değerlere sahip olabilir. Birlikte zaman geçirebilir, destekleyici ilişkiler kurabilir ve duygusal bağlar geliştirebilirler. Arkadaşlık bağları, sosyal bağlantılar ve dayanışma hissi sağlar. Hatta bazı arkadaşlıklar uzun zaman geçtikten sonra kardeşliğe de dönüşebilir. Romantik ilişkiler. Romantik ilişkiler, aşk, sevgi, duygusal bağlılık ve ortak yaşam gibi unsurları içeren özel bağlardır. Bu bağlar, partnerler arasında derin duygusal bağlar, paylaşılan değerler ve hedefler, güven ve anlayışı içerir. Romantik ilişkiler, bireylerin duygusal tatmin, destek ve anlam bulma ihtiyaçlarını karşılar. Bunun tanımı bir de Celal Şengör'den dinleyelim.
Bilim dünyası bunları buldukça millet inanmak istemiyor. Hayır, aşk diye bir şey var. Hayır, sevgi diye bir şey var.
Ya ya. Var var deseydin. O aşk dediğin şey deseydin birisinin sikini senin sokmaktan ibaret.
<coughs> Bence <laughs> İlber Ortaylı'dan dinlesek daha iyi.
Ben mi?
Hı hı.
Tabii herkes olur.
Aşk ne demektir?
Aşk tarifi çok zor. Ama insanın yaşaması gereken bir duygu. Hem acıdır hem tatlı.
Tabii herkesin aşk tanımı farklı. Kim aşkı nasıl yaşadıysa tanımı ona göre yapar. Toplumsal bağlar. Toplumsal bağlar, insanların toplum içindeki diğer bireylere olan ilişkilerini ifade eder. Bu bağlar komşular, meslektaşlar, topluluk üyeleri ve diğer insanlara olan etkileşimleri içerir. Toplumsal bağlar, sosyal ağlar, dayanışma ve karşılıklı yardımı sağlar. Evcil hayvan bağları. Evcil hayvanlara olan bağlar da önemli kişisel bağlardır. İnsanlar evcil hayvanlarıyla duygusal bağlar kurar. Onlara sevgi ve bakım gösterir. Onlarla zaman geçirir ve onlardan destek alır. Evcil hayvanlar insanların yalnızlık hissini azaltabilir, stresi azaltabilir ve duygusal refahı arttırabilir. Kültürel ve dini bağlar. Kültürel ve dini bağlar insanların belli bir kültüre veya dini inancına ait hissetmelerini ifade eder. Bu bağlar bir grupta ortak değerler, inançlar, ritüeller ve gelenekler paylaşma üzerine kurulu. Kültürel ve dini bağlar aidiyet hissi, toplumsal destek ve anlam bulma ihtiyaçlarını karşılar. Kişisel bağlar, insanların ilişki kurma, destek alma, anlam bulma ve duygusal tatmin elde etme ihtiyaçlarına hizmet eder. Bu bağlar, insanların sosyal bağlantılarını güçlendirir, psikolojik refahlarını arttırır ve yaşam kalitelerini iyileştirir.
Her bireyin kişisel bağları farklılık gösterir ve bu bağlar yaşam boyu gelişebilir ve değişebilir. Değişim korkusu. İnsan doğası gereği değişimden kaçınma eğilimindedir. Değişimle başa çıkmak bazen zor olabilir ve tanıdık ve aşina olanı arzulama dürtüsü ortaya çıkar. Eskilere olan sevgimizin bir nedeni, değişimin gerektirdiği belirsizliklerle başa çıkmak yerine güvenli bölgede kalmak istememizdir. Eskilere sığınma, rahatlık ve güvende hissetme arzusuyla ilişkili. Değişim korkusu. İnsanların yeni durumlarla karşılaşma veya mevcut durumlarında yapılan değişikliklere uyum sağlama konusunda duydukları endişe, kaygı veya dirençtir. İnsanlar genellikle alışkanlıklarına, rutinlerine ve tanıdık olanlara bağlanma eğilimindedirler. Ve bu nedenle değişim süreciyle başa çıkmak zor gelebilir. Değişim korkusu birçok farklı sebepten kaynaklanabilir. Bunlar arasında belirsizlik, kontrol kaybı, güvende hissetmeme, başarısızlık endişesi, rahatsızlık hissi, alışkanlıklara bağımlılık, duygusal bağlılık ve değişime ilişkilendirilen olumsuz deneyimler gibi faktörler yer alabilir. Belirsizlik. Değişim süreci genellikle belirsizliklerle ilişkilendirilir. İnsanlar geleceği bilinmeyen durumlarla karşılaşma fikriyle rahatsız olabilirler ve kontrol eksikliği hissi yaşayabilirler. Belirsizlik insanların güvende hissetme ihtiyacını tehdit edebilir ve değişim korkusunu artırabilir. Kontrol kaybı. Değişim süreci insanların mevcut durumları üzerindeki kontrolünü kaybetme riski taşır. Bu, insanların alışkanlıklarını, rutinlerini ve tanıdık olanları terk etmek zorunda kalacakları anlamına gelir. Kontrolün kaybedilmesi, güvensizlik ve değişime karşı direnç duygusu yaratılabilir. Güvende hissetme. İnsanlar tanıdık olanla bağlantılı olarak güvende hissedebilirler. Değişim süreci bu güvenliği tehdit edebilir ve insanlar değişimle birlikte ortaya çıkabilecek olumsuz sonuçlardan endişe edebilirler. Bu da değişim korkusunu arttırır. Başarısızlık endişesi. Değişim, yeni becerilerin öğrenilmesi veya bilinmeyen alanlara adım atmayı gerektirebilir. Bu durumda insanlar değişime uyum sağlamada başarısız olma veya başarısızlıkla karşılaşma endişesi taşıyabilirler. Başarısızlık korkusu değişime karşı direnci arttırabilir. Rahatsızlık hissi. İnsanlar bilinmeyen durumlarla veya yeni deneyimlerle karşılaştıklarında rahatsızlık hissi yaşayabilirler. Bu rahatsızlık alışılmış olanın dışına çıkma gerekliliğiyle ilişkilidir ve insanları değişime karşı dirençli hale getirebilir. Alışkanlıklara bağımlılık.
İnsanlar alışkanlıklara ve rutinlere bağlılık hissiyle hareket eder. Bu alışkanlıklar insanların günlük yaşamda bir düzen ve stabilite hissi yaşamalarına yardımcı olur. İnsanlar mevcut durumlarına, ilişkilere veya yerlere duygusal bağlılık hissedebilirler. Değişim bu duygusal bağlılığı zedeleyebilir veya tehdit edebilir ve bu durum değişim korkusunu tetikleyebilir. Değişim korkusu her bireyde farklılık gösterebilir ve değişime nasıl tepki verileceği değişkenlik gösterebilir. Bazı insanlar değişime direnç gösterirken bazıları daha esnek ve uyumlu olabilir. Değişimle başa çıkmak için esneklik, açıklılık, destek alma, olumlu düşünme ve yeni fırsatları keşfetme becerileri geliştirilebilir. Peki ya eskilerden neleri çok özleriz? Eskilerden neleri özlediğimiz, kişisel tercihlerimize, deneyimlerimize ve duygusal bağlarımıza bağlı olarak değişebilir. Ancak genel olarak birazdan ekrana gelecek unsurlar, insanların eskilere duydukları özlemi açıklamakta sıkça karşılaşılan nedenlerdir. Hatıralar ve nostalji. Eskilere duyulan özlem, genellikle güzel hatıralar ve nostalji ile ilişkili. Önceki dönemlerde yaşanan olumlu deneyimler, insanların o zamanları özlemesine ve hatıraları canlı tutma isteğine yol açar. Basitlik ve sadelik. Geçmiş dönemlerdeki yaşam tarzı genellikle daha basit ve sade olarak görülür. İnsanlar günümüzün karmaşık ve hızlı tempolu dünyasında basitlik ve sade bir yaşamı özleyebilirler. Doğal ve daha az teknolojik bağlantı. Teknolojinin hızlı gelişmesiyle birlikte eskiden olduğu gibi doğal ve daha az teknolojik bağlantıları özleyebiliriz. Örneğin kişisel etkileşimlerin daha yoğun olduğu, doğal ortamlarda daha fazla zaman geçirilen dönemler özlenir. Daha güçlü toplumsal bağlar. Eskiden toplumlar genellikle daha küçük ve bireyler arasındaki bağlar daha güçlüydü. Komşuluk ilişkileri, aile bağları ve toplumsal dayanışma daha belirgindi. Bu güçlü toplumsal bağları özleyebiliriz. Geçmiş moda ve estetik. Moda ve estetik anlayışı zamanla değişir. Eskiden popüler olan tarzlar ve estetik unsurlar bazen geçmişe duyulan özlemle yeniden popüler hale gelir. Örneğin retro tarzı veya vintage eşyaları özlemek yaygındır. Daha az karmaşa ve stres. Eskiden yaşanan dönemler günümüzdeki karmaşa, stres ve zorluklarla karşılaştırıldığında daha sakin ve huzurlu gibi algılanabilir. Bu nedenle geçmişteki daha az karmaşa ve stresli dönemleri özleyebiliriz. Gençlik ve idealize edilen anılar. Genellikle insanlar gençlik dönemlerini, enerji dolu anılarını ve özgürlük hissini özlerler. Bu dönemlerdeki heyecan, keşif ve yeni deneyimler özlem duygusunu artırabilir. Bu sadece bazı yaygın nedenlerdir ve her bireyin özlediği şeyler kişisel deneyimlerine bağlı olarak farklılık gösterebilir.
Sonuç olarak eskilere olan sevgi ve özlem duygusu, nostalji, güvenlik ihtiyacı, idealize etme, kişisel bağlar ve değişim korkusu gibi faktörlerin bir kombinasyonundan kaynaklanır. Ancak önemli olan geçmişe olan özlemimizle birlikte şu anı ve geleceği de değerlendirmeyi unutmamaktır. Her dönemin kendine özgü güzellikleri, fırsatları ve deneyimleri vardır. Eskilere olan sevgimizi anlamak ve değerini bilmekle birlikte yeni anılar ve deneyimler yaratmaya ve günümüzde mutluluğu bulmaya odaklanmalıyız. Şu soruya da artık bir açıklık getirelim. Eskiler mi güzeldi yoksa eskiden mi güzeldik? Eskiler güzel olduğu için eskiden güzeldi.